Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ağaçta.
Videomu berbat ettin ya.
Ne alaka?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
YouTube kanalına yayınlıyordu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Birazcık beğeni.
arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sen durur musun? Ağaçtan sönünden kazanır yapıyoruz. Videoya başladık bu arada.
Şuna basarsam Allah da belamızı verir.
Evet, Allah belanı.
Şunun sesi de birikmedi.
Basıyormuşum.
Bas lan. Bas da görüşürüz.
Hayır.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hayır. Hayır.
Görüşürüz. Ah yaparsın.
Ya gidin, basmayacağım.
Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Ben seni sinir edip buradan yollarım, haberin olsun.
Görüşürüz. Bana ne? Ben seni sinirliyim. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bir daha gelme.
Gitmeyeceğim.
Gitmeyeceğim dedikten sonra gitme.
Elim bastı lan.
Ben kazandım.
Ya ama ben bas.
Ben kazandım. Elim değdiyse sen bastın.
Arkadaşlar ben bir daha bu bölümün hiçbirini çekmeyeceğim. Ben gidip zırlamaya gidiyorum.